Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Kumköy Mahallesi'ndeyiz. bin beş yüz yetmiş beş metrekare bir arazimizdeyiz. Hemen arkamda görmüş olduğunuz yer arazi. Ben şöyle kamerayı alayım. Şimdi bizim geldiğimiz yol hemen burası. Yolumuz bu şekilde devam ediyor. Arazimize de hemen buradan girebiliyoruz. Arazimiz eğimli. Ben şimdi bir ineyim aşağıya. Şu anda arazimizin hemen ortasındayım. Bakın sınırlarını zaten ben size drone görüntüsünden hepsini göstereceğim. Toprağımız gayet güzel, yumuşak bir toprağa sahip. Buraya bakın, tam arazinin yan tarafına kapalı sulama sistemi yapmışlar. Yine aşağıdan da bir yol var gibi gözüküyor ama ondan tam emin değilim. Ben yukarıdan geldim. Gönen'e on iki kilometre mesafedeyiz. Köye de üç yüz elli dört yüz metre mesafedeyiz. Dediğim gibi geldiğimiz yol orman yolu, resmi yol değil. Ama herhangi birisinin arazisinden de geçmiyorsunuz. Hemen iki yüz metre ilerisinde de zaten bir çeşmemiz bulunuyor. Çeşmenin fotoğrafını da çektim. Aynı şekilde onun da görüntülerini koyacağım. Oradan da bakabilirsiniz. O size bahsettiğim çeşme de hemen burada, bakın suyu akıyor zaten, gayet yeterli. Yolumuz da bu şekilde buradan devam ediyor. Buraya kepçe girmiş. O yüzden şu anda burası birazcık bozuk yani yolu. Şu kısmı yani yolu dediğim. Onun haricinde burada ceviz çok güzel olur. Arkası da zaten ormana cephe. Etrafını telle çevirdikten sonra burada kendinize hobi bahçesi yapabilirsiniz. Dediğim gibi köye zaten yakın. Sudan yana da hiçbir sıkıntınız yok. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.